Var mı yağ suyu bak bakayım. Suyu yok herhalde. Hı?
Yani. Ya şurada kapılara da bakalım.
Yağını yeni koymuş Ahmet abi.
Tam çekeceğiz.
Ne söyleyeyim ki? <laughs> Hiç olmasın, pazarı hep kapatsın Samsun. Anladın mı? Niyesi var mı ya?
Cumartesi günü halkımız çalışıyor.
Her vilayette pazar günü olur. Bizim burası ayrı bir cins yer. Neredeyse pazartesi günü alacaklar. Böyle bir şey var mı? Pazar günü olur otopazarı kardeşim. Yani bunun ötesi var mı yani? Nasıl oluyordu? Ta Ankara yoluna kadar iniyordu millet. Evet, kalabalık olur. Sinop'tan gelir, Amasya'dan gelir, Ordu'dan gelir, şehire bir hareket gelir. Tuvalette kuyruk bekliyordu millet. Simit, çaycı simit satacağım diye kendini parçalıyordu. Şu anda kimse yok işte, alsın.
Pazar günü olmalı. Pazar günü olması daha iyi oluyor. Çünkü halkımız çalıştığı için herkesin özel işte çalışıyor, şey yapıyor, gelemiyor. Adam istese de pazara gelme şansı yok yani. Ama pazar günü olsa gelir, istediği yerden araç gelir yani. Bir sıkıntı olmaz. Pazar günleri ben, pazar günleri ben geliyordum, yer bulamıyordum burada. Arabamı çekmeye yer bulamıyordum, güvenliğine kavga ediyorduk burada. Yer göster bana diye. Yani paramızı ödüyorduk, giriyorduk, yer bulamıyorduk.
E, pazar günü kalabalık oluyor. Çok kalabalık oluyor. Bugün iyi değil şey, iyi, cumartesi iyi değil. Hep gelmiyor. Esnaflar tikan, tikanda duruyor esnaf.
Kim var baksana.
Esnaflar tikanda duruyor. Hep, pazar günü hepsi geliyor. Çok kalabalık oluyor pazar günü. Çok kalabalık oluyor. Ben geliyorum, ben kaç sefer geliyorum. Daha ben.
Pazar günü olsa daha iyi olur. Ben tamirciyim. Hem araba alıp satıyorum. Ee, pazar günü oldu mu daha iyi yani. Her pazar geliyorduk biz buraya. Şimdi tabii. Şimdi her yer cumartesi. Cumartesi oldu mu kim, kim nereye gidecek? Mesela ben Merzifonluyum, Çorum'a gidiyorum ekseriyet. Ha, pazar günü olsa buraya geliriz.
Bu cumartesi oldu, iş kaydı. Pazar buradaki sabitlere teslim oldu. Biz bir pazardan gelip gittiğimiz bir şey anladığımız yok. Boşuna gelip boşuna gidiyoruz. Pazar sabahtan erken geldim, bu da top sahası gibi dur, boş duruyor burası. Aa, birkaç tane araba geldi. Aa, şimdi geri dönüş başlayacak. Yani pazar günü olmalı. Ya soruyor hani gezici ufak tefek öyle yani çok bir önemli pazardan kalktı burası. Niye oldu böyle bilmiyorum. Pazar günü pazara girilmiyordu ya. Ya çünkü insanlar cumartesi çalışıyor. Tatilini pazar günü kullanıyor. Tabii ki pazar günü olmalı. Cumartesi nereden çıkmış ya? Cumartesi olmuyor.
Yazaydı fiyatını falan bakarlar.
Buradan da bakalım. Niye Facebook'a koydun mu altta şey var?
Röportajını güzel telefon işte bize çıkalım.